Selamünaleyküm. Su Orucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yayınladığımız bu üçüncü videomuz olacak ve konu başlığı ise su orucundan ve açlık orucundan sonraki beslenmeye geçiş evresi ve daha sonrasında yapılan geçiş evresindeki hatalar arkadaşlar. Şimdi bir günlük oruç tuttuğumuz zaman arkadaşlar bir günlük orucun nasıl açılacağıyla alakalı linki biz aşağıya paylaşacağız. 3 günlük oruç tuttuysanız 3 günlük oruçların da normalde kitabi yemeğe geçiş evresi gene başka bir link paylaşacağız. 3 günlük oruçları anlatan bir videomuz var. Onu vereceğiz. Yalnız burada fark nedir? 3 günlük oruçla 3 günlükler bir önceki videomuzda anlatmıştık. 3 günlük oruçlar normalde küçük hastalıkları tedavi etmek amaçlıdır ama 3 günlükleri mesela 21 hafta boyunca devam ederseniz, peşi sıra arka arkaya yaparsanız bir nevi uzun vadeli oruçmuş gibi oluyor. Onun için haftanın 3 günü su orucu tutuyorsunuz. Geri kalan 4 gününde de normalde 3 günlükleri yemeğe geçiş periyodu gibi periyoda girmiyoruz arkadaşlar. O bir günü 4 güne yayıyoruz arkadaşlar ki vücuda sağlığa ulaşmada hastalıkları def etme konusunda güç ve enerji sarf etmesi için de arkadaşlar bunu nasıl yapacaktık söyledik ama konu burada da tekrarlanması gerekiyor. 3 gün oruç tuttuktan sonra 4. günü meyve suyu içiyoruz. Sadece meyve suyu. Mümkünse tek çeşit meyve suyu yapın ve 3 kereden fazla da içmeyin arkadaşlar. Dayanabiliyorsanız 2 kere için. Ben 3 hiç içmedim. İçmeye de düşünmüyorum. Çünkü yeterli arkadaşlar. Yemeğe geçişin ikinci günü ise arkadaşlar meyve yiyin. Gene tek çeşit meyve yiyin. Üçüncü günü yağsız tuzsuz salata. Dördüncü günü ise arkadaşlar gene taze yapılmış sebze veya sebze yemeği veya sebze çorbası içebilirsiniz. Ve ondan sonra tekrar bir 3 günlük su orucu periyoduna giriyorsunuz hemen akşam ezanından sonra arkadaşlar. Bu şekilde 21 hafta tutarsanız uzun vadeli oruç tutmuş kadar fayda görürsünüz. Kansere dahi bunlar yararlıdır. Efendim 7 günlük oruç tuttuğumuz zaman orucu nasıl açacağız? Onunla alakalı gene linkimiz var. 7 günlükler demediğimiz için arkadaşlar, yani genellikle 7 günlükler değil de 10 günlüğe geçiliyor arkadaşlar. Onun için 7 günlükler demeye bir başlık açmayacağım. 10 günlük su orucunda da gene verdiğimiz linkte 10 günlük oruç tuttuğunuz zaman nasıl açacağınızla alakalı kitabi bilgiler var. Ama ben kitabi bilgilere çok şey yapmıyorum. Çünkü o hani bunları da yiyebilirsiniz diyor. Yani size izin veriyor ama yiyeceksiniz diye şart koşmadığı için Madem şart koşmuyor, ben de mümkün olduğu kadar daha azla yetinmeye taraftarıyım. Vücudu alıştırmamak amaçlı. Benim tavsiyem nedir 10 günlüklerde derseniz arkadaşlar, ben genellikle 5'e bölüyorum yeme periyodunu. Şöyle söyleyeyim. Sulandırılmış meyve suyu, yani bir su bardağının yarısına su, yarısına taze sıkılmış sebze veya meyve suyu. Bir gün o. Akşama kadar da çeşidi değiştirmiyorum. Tek meyve veya sebze. Akşama kadar aynı. İkinci iki günlük, yani ilk 2 gün öyleydi. Sonraki 2 gün ise su katılmamış sadece sebze veya meyve suyu. Daha sonraki 2 gün meyve, sonraki 2 gün yağsız tuzsuz salata ve son 2 gün ise yine tuzsuz sebze yemeği veya sebze çorbası arkadaşlar. Ben bu şekilde uyguluyorum. Çünkü mümkün olduğunca çeşitleri azaltmak, mümkün olduğunca seçenekleri azaltmak ve en önemlisi kafada rahat tutabilmek. Çünkü o çeşitlerle, çünkü niyet ederken de bunların hepsini niyetinize sokmanız lazım. Sadece 10 günlük orucun niyeti değil, 10 günden sonraki beslenme sürecinin de niyetini aklınızda bulundurursanız eğer 10 günlük tedavi değil, bir nevi neredeyse 20 günlük tedavi vücudunuza nasip etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve niyetle alakalı bir videoda çektik bugün arkadaşlar, onu da izleyin. 10 günlük oruç tutarken niyet konusunda şöyle bir şey de vermiştik ve Aydın Salih Hanım kitabında diyor ki 10 günlük oruçlarda eğer iştahınız gelmezse, eğer acıkma durumunuz yoksa demek ki içerideki tedavi sürecinin devam ettiği belli olmuştur. Tedavi devam ediyordur. Siz onu lütfen mümkün olduğunca iştahınız gelinceye kadar su orucuna devam edin. Diyelim ki 15. günde iştahınız geldi. 15. günde iştahınız gelmişse yemeğe geçiş periyodunuz arkadaşlar 15 gündür. 15 gün tuttunuz. 15 gün yemeğe geçiş periyoduna döndürüyorsunuz arkadaşlar. Peki 15 günü nasıl yapacağız? Daha doğrusu daha güzel olsun nasıl yapalım? Yemeğe geçiş evresini 5'e böleceğiz arkadaşlar. Bu benim tavsiyem. Nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz ama benim tavsiyemi istiyorsanız, merak ediyorsanız. Mesela ben 40 gün yaptım. 40 günü 5'e tam böyle böldük. Ne yaptık? 10, 10, 10. Ondan sonra son 10'u 2'ye böldüm. Bunda da böyle yapabiliriz. Mesela 3, 6, 9, 12, 15. 3, 3 yapacağız. 3 kere 5, 15. O zaman ne yapacağız? İlk 3 gün sulandırılmış meyve suyu. Sonraki 3 gün normal meyve suyu. Sonraki 3 gün meyve. Sonraki 3 gün yağsız tuzsuz salata. Sonraki 3 günde arkadaşlar tuzsuz sebze yemeği veya sebze çorbası yaparsınız. Daha sonraki günde normal yemeğe geçebilirsiniz arkadaşlar. Yemeğe geçiş periyodu bu şekildedir. Ama bazı yorumları okuyacağız. Ortadan giriliyor mesela 20 günlük niyetleniyor insanlar. İlk orucunda biz zaten defalarca uyardığımız halde ilk oruçlarınızı arkadaşlar 36 saatlik yapın. Ha, çok istiyorsanız 3 günlük yapın. Bakın yapabiliyor musunuz? Yapıyorsanız 5 günlük yapın.
Onu da yaptığınız 7 günlük yapın ama direkt 21 günlük yapmayın diyoruz. Benim burada rahat yaptığımı görenler direkt ben de 21 günlük yaparım deyip başlayıp olmadık bir atıyorum 8. 9. günde bozma zorunda kaldığında ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Siz niyetleniyorsunuz, vücut ona başlıyor ve vücudunuzun içerisindeki sıkıntılar birer birer gün yüzüne çıkıyor. Aslında sabrederseniz, bakın ne olursa olsun, velev ki ilk orucunuz olsun, adım attınız diyelim. Vücudunuz sizin o niyetiniz, halis niyetinize sebep tedaviye başlıyor. Siz belki kötü oluyorsunuz, tansiyonunuz düşüyor veya ayılıyorsunuz, bayılıyorsunuz, bir şeyler oluyor. Kusuyorsunuz, titreme, nöbet geçiriyorsunuz. Eğer sabrederseniz arkadaşlar o 21 gün veya 15 gün, kaç gün niyetlendiniz. Sabrederseniz vücudunuzdaki sıkıntılar bir bir defolacak. Ama sabredemiyorsun çünkü niye? Bu zamana kadar öyle bir sıkıntı yok gibi zannediyorsunuz. Ama onlar hep kalıntı çürümüş halde bekliyorlardı ve üstleri yağ tabakalarıyla, vücut onları yağ tabakalarıyla kaplamıştı. Organlara sirayet etmesin, organların yaşamını etki etmesin diye yağ alan kapatıyordu. Onun için vücudumuz yağlı oluyor arkadaşlar. Ama sen ne zaman ki uzun vadeli oruca niyetleniyorsun, vücut ne anlıyor niyette? Artık ben bunu dışarıdan gelecek yemeklerde gelmediği için artık ben bunu rahatlıkla vücuttan çıkartabilirim. İlk önce bir miktar yağ, bir miktar ölü hücre, bir miktar yağ, bir miktar hastalıklı hücre, bir miktar yağ, bir miktar işte mikrop, şu bu alıyor. Onları yaka yaka dışarı atıyor. Üstündeki yağ tabakası ufak ufak kalkıyor. Ama siz işte o hastalıklar gün yüzüne çıktığı zaman işte bazı sıkıntılara maruz kalıyorsunuz ve kötü olduğunuzu zannediyorsunuz. Aslında o kötülük kötülük değil. O kötülük gibi gözüken şey tedavi sürecidir arkadaşlar. Sabreder ve devam ederseniz sağlığa ulaşacaksınız arkadaşlar. Ama farz edin dayanamadınız. Maalesef bozan insanlar da oluyor. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Niyetiniz neyse ona dayanın. Hiçbir şey olmaz. Açlıktan hiçbir şey olmaz. Eğer sabrederseniz sağlığa ulaşacaksınız. Sabredemediniz. Diyelim ki 10 günlük tutmaya niyet ettiniz. 5. günde veya 7. günde bozdunuz. Ne yapacaksınız? 10 günlük niyetlendiğiniz için siz 7. günde bozduysanız sizin yemeğe geçiş periyodunuz 7 gündür arkadaşlar. 7 günü dediğim sistematiğe bölüyorsunuz. 7 günü o şekilde planlayıp yeme sürecini o şekilde geçiyorsunuz. Size bir tavsiye daha söylüyorum arkadaşlar. 21 güne velev ki başladınız diyelim. 8. 9. günde çok kötü oldunuz arkadaşlar. Kötü oldunuz, bozmaya böyle bir niyetiniz kaydı diyelim. Allah göstermesin. Allah güç kuvvet versin. Ama velev ki kötü oldunuz. Arkadaşlar size bir tavsiye. Arabayla sağlığa doğru gidiyorsunuz ya, daha önceden de videolarımızı izleyenler bilir, şeritlerden bahsetmiştim. Sağlığa ulaşma şeridi. İstanbul Ankara otobanına düşünün. 4 şeritli yol diyelim. İşte En sol şerit, orta şerit, ortanın yanındaki şerit, en sağ şerit diyelim. En sağ şeritte efendim traktörler gidiyor, ondan sonra kamyonlar gidiyor, sonra normal yavaş arabalar, sonra hızla sıkıntı çekmeyen çok hızlı süratte arabalar diyelim. Şeritler bunlara göredir. Onun için bol şerit vardır arkadaşlar. Siz ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki siz su orucuna niyetlendiniz. En sol şeritten basıyorsunuz, gidiyorsunuz ama önünüzde bir sıkıntı var. Aslında sabretseniz bir şey olmayacak. O orada tedavi oluyor. Ama diyelim ki efendim hızımızı yavaşlatalım, hatta yoldan çıkalım düşünüyorsanız arkadaşlar yapacağınız şey şu. Sol şeritten çıkın, en sağ şeride geçin. Orada yavaş yavaş gidin. Meyve suyu diyetine döndüreceksiniz arkadaşlar. 21 günle niyet ettiniz. 8. 9. günde sıkıntıya girdiniz. Yemeğe geçmeyin arkadaşlar. Meyve suyuna geçeceksiniz. Onu da sulandırıp içeceksiniz. Sulandırılmış meyve suyuyla devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ve günde 2 bardak için yapabiliyorsanız, yapamıyorsanız 3 bardak da olabilir. Sulandırılmış, yarısı su, yarısı normal taze sıkılmış meyve suyu. O şekilde 21 günü tamamlamaya çalışın. Eğer bu şekilde tamamlarsanız ve ondan sonraki 21 günü de niyetinizde yok muydu başlangıçta? Ben 21 günü tutacağım. 21 günden sonra da 21 günlük beslenmeye geçiş sürecim var diyordunuz, hatırlarsınız. Niyet ederken bu şekilde sonraki süreci de niyetinize katın dedik. İlk videomuzda arkadaşlar. Bugünkü ilk video. Onunla beraber 42 gün boyunca meyve suyu içmeye devam edin. 21 günü bitirdiniz mi? 21 günden sonraki 21 günü nasıl periyot etmiştik? O şekilde hatırlayın. 4 gün boyunca gene sulandırılmış meyve suyuna devam ediyorsunuz. Sonraki 4 gün normal meyve suyuna geçiyorsunuz. Sonraki 4 gün meyve yiyorsunuz. Sonraki 4 gün yağsız tuzsuz salata yiyorsunuz. Sonra da çorba ve yemeğe giriyorsunuz. Gene tuzsuz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız gene 21 günlük uzun vadeli oruç tutmuş kadar olmasa da %70, %80 aynı etkiye ulaşırsınız. Lütfen oruçları bozarken paldır küldür yemeğe girmeyin. Nasıl olsa ben orucu bozdum, bodozlama yemeğe dalarsanız arkadaşlar çok kötü olur. Çünkü vücut hakikaten narinleşiyor. Bütün bağırsaklar, mide, şu bu hepsi tedavi sürecine girerken birden yemeğin gelmesi bağırsak burkulmalarına, pankreasta bazı sıkıntılara çekmenize sebep olabilir. Hiç tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar sabredin. Sabredemiyorsanız meyve suyu diyetine geçin arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir yoruma gene okumak istiyorum. Selam. Ben 35 gün yapmak istemiştim ama fazla mide bulantısı ve kusma nedeniyle 18. günde bıraktım. Çünkü çok zor olmaya başladı gittikçe.
O kadar fazla zehir varmış ki vücudumda ne kadar kustuysam hala gitmedi. Ve mide bulantısı, ağızdaki kötü tat çok zorladığı için yarım bırakmak zorunda kaldım. Şöyle söyleyeyim, bu kişi normal günlük hayatına devam etseydi vücudun içinde o kadar atığın olduğunu sorsaydınız bilir miydi? Bilmezdi. Ben sağlıklıyım diye düşünür. Vücudunda o kadar zehir, o kadar atık, o kadar kusmuk olmadığını düşünürdü. Ama ne zaman ki sağlığa niyet ederek sağlığa iyileşme sürecine girdiği zaman vücut dediğim gibi o yağlı kaplanmış olan hastalıklı hücrelerin yağlarını açıyor. Onları artık işlemeye çalışıyor. Onları parçalaya parçalaya vücuttan atmaya. Bu bayanın gibi mesela midesine almış bunu. Midesine taşımaya başlıyor. Vücudun her tarafındaki ölü hücreleri alıp midesine vücut taşıyor. Vücudun bütün organlar, bütün hücreler, taşıyıcı mekanizmalar parçalayıp o kötü hücreleri parçalayıp parçalayıp mideye atıyor. Mideye de belli bir orana geldikten sonra kusarak dışarı atıyorsun, kusarak dışarı atıyorsun. Bunu anlaması lazım ki 35 gün boyunca sağlığa ulaşma yolunda bir adım atmışsın. Sen yemek yemediğin halde bunlar vücuduna nereden geldi? Bunlar demek ki senin vücudunun içinde. Bunların içinde durması mı iyi, çıkartıp atman mı iyi? Yani lütfen biraz düşünerek hareket edersek, ne olursa olsun ben bunu devam etmem düşünce tarzına geçmeniz lazım. Çünkü içinde kustuğunuz zehirler o kadar çok varmış ki diyor. Sen yarım bırakırsan yarısı da içeride kalacak. Onun için ne yapın? Bu şekilde o zaman hemen meyve suyu diyetine geçin. Ama sulandırılmış. Çünkü önemli olan azla devam etmek arkadaşlar. Çünkü sizin niyetinizde ne vardı? Zaten su orucu yapacaktınız. Siz artık su orucu değil, sulandırılmış meyve suyuna geçiyorsunuz. Ve bu şekilde devam etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.